Evet arkadaşlar, bugün arılarımızı kontrol edeceğiz. Eldiveni al oradan da oğlum. Ee, kaç günden beri havalar iyi gidiyor Eskişehir'de. Şu an e, baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla polen de getiriyor arı. Şimdi yiyecek durumuna bakacağız. Bu aylarda en büyük sıkıntımız yiyecek sıkıntısı. Bu sene arılarımız doğru düzgün kışa yatmadı. Şimdi bakacağız. Yani yiyecek durumuna bakacağız. Yiyecek durumu yoksa beslemeye geçeceğiz. Gerçi bu daha salkımda. Bakacağız. Fazla arıyı üzmeden. Yani bu sene sıkıntımız büyük arkadaşlar. Yani arı, evet, düşündüğüm gibi yiyecek durumu kötü. Burası da aynı. Yani bu arı artık beslemeye geçecek. Şuradan da bir azıcık şey yapacağım. Fazla şey yapacağım. İyi, burada az bir şey yiyeceği var. Yani arkadaşlar, yani bu sene arıları bir türlü şey yapmadı. Öbür arılar polen getiriyor. Yiyecek durumu iyi. Şu an arı günlük yumurta yok, iyi. Ama yiyecek az. Yani şu çıtada az. Şuraya bakayım. Burada da var az bir şey. Beslemek gerekiyor. Bu sene bir türlü yatmadı. Az. Yani tahminen iki kilo kadar yiyeceği var arının. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Fazla üstten kontrol edeceğiz, yandan kontrol edeceğiz. Bakacağız. Aa, bunun yiyecek durumu çok iyi. <laughs> Şuraya bakayım. Ara geçen geldiğimde Şu iki çıtada, şu üç çıtada şey yoktu, arı yoktu. Şimdi arı buraya kadar gelmiş. Demek ki stoklardan alma niyeti var. Evet, stoklardan şey yapıyorlar. İyi, stok iyi bunun. Ama bunun az. Bunu, bu bizim damızlığımız şu. Bu da bizim damızlığımız. Kontrolü yapmamız gerekiyor. Çünkü ocağın başından beri havalar iyi durumda gidiyor. Bunun yiyecek durumu da iyi. Fena değil. Arı buraya kadar gelmiş. Yani şurada gözüküyor. Yani buralarda var. Güzel. Gördüğüm kadarıyla. Bu da tamam. Ama yalnız şu arımız az. Bunda biraz yiyecek durumu nasıl? Bu da bizim ana yetiştirme kutularımız. İyi, fena değil. Şunlar da var. İyi. Fena değil. Bunda da. Bu da bizim damızlığımız. Karniyol. Bir abimizden istediydik.
Yani bakmak zorundayız. Birazcık yiyeceği var burada ama az. Burada da var. Az. Yani şöyle göstereyim. Arı yani. Gerçi arkadaşlar dün daha sıcaktı. Bugün biraz daha şey. Bugün vakit bulabildim. Yiyecek durumu görüyorsunuz az. Yani ne kadar idare eder bilinmez. Arı çünkü uyanmış. Fazla kucağına yiyecek durumuna bakacak. Durum da az. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk kez Ocak ayında kovan açtık. Geçen sene bu zamanlarda Eskişehir'de kar vardı. Bir karış. Bu sene yok. Yağmur yok. Yani gidişatlar iyi değil. Diğer bölgeler bilmiyorum nasıl. Bakın. Arı şuraya gelmiş. Ama bir şey neresi? Şuraya bak. Buralara kadar yiyecek doluydu. Buraya kadar yiyecek doluydu arkadaşlar. Gidişatın iyi olmadığı belli. Yani düşsene bu. Yani düşünüyor biliyor musun? Bak bu da boş. Bunu zaten koymuş buraya da. Ne için koymuş bilmiyorum.
Stok sıkıntılı. Bu da aynı. Allah Allah, Nurettin abi bunları niye böyle yapmış ya? Ah Nurettin abi ah. Şimdi ona bırakalım. Hakikaten de az. Çıkartın ustalara bakalım olursak. Şimdi bazılarınız diyecek ki oraya böyle petek atılmış. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şurası, yani pardon, şuradan şuradan itibaren şuraya kadar başkasına ait. Yani benim değil bunlar. Benim olanlar bu tarafta. Şöyle. Bunlar ise şu baştan şuraya kadar şuraya kadar olan kısım başka abimizin, kendisi burada olmadığı için bana bıraktı bunları. Sen bak. Niye böyle bir şey yapmış anlamadık ama yiyecek durumu hakikaten de az. Hemen hemen yok gibi kalmış burada da. Beslemeye ya bunu almayacağız. Çünkü şuraya kadar arı gelmiş. Burada dursun. Bu da iyi. Buraya almayacağız, bunlar dursun. Ama Yiyecek durumu az. Yani bunlar bayağı bir sağım yapmış bu aralarda. Evet. Yukarı çıktığına göre yiyecek kısmı üst katta kalmış. Allah Allah, niye oturmadı bu kapak ya? Hmm. Bunda az bal var. İyi, yetecek kadar var gene de. Ama havalar böyle giderse çok bitmiş, bitmiş, az var, az var. Kaç dakika oldu oğlum?
On dört. On beş olacak.
Tamam. Ya yirmi dakika, yirmi beş dakika kadar gider. Bakalım buradakiler çıtalar ne alemde. Bakın bunlar doluydu ha. Buraya kadar doluydu bunlar.
Bu da bitmiş. Az yiyeceği kalmış. Hem de baya baya az kalmış. Bu biraz daha düşmüş. Yiyecek durumuna düşmüş. Ama hakikaten de bu sene bak bunlar buraya kadar doluydu arkadaşlar. Yani bu arının yiyeceği buraya kadar doluydu. Şimdi yiyecek namına bir şey kalmamış. Yani bak şuraya, şunu da kaldıracağım. Az bir yiyecek var. Şurada donmuşlar var. Onları yiyorlar. Şurada az bir şeye kalmış. Yani kek beslemesi, aslında şerbet beslemesi daha iyi. Koyu bir şurup. Biriye iki şuruplar. Tabi şurupları atmadan poşetlerle vereceğiz. En mantıklısı poşetle vermek. Hele hele bu zamanlarda poşetle verilmesi daha da mantıklıdır. Öbür türlü şuruplar koyarsanız arınız ölür. Yani hakikaten de arının iyice bayağı gitmiş. Çıkmıyor bu, yapıştırmış altı. Neyse dursun artık böyle. Koyalım. Güçlü bir arı.
Şimdi gel gelelim bizim şunlardan. Buradakilerin şu, bu, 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 bu. Şunlar bu sene yetiştirdiğimiz analar. Geçen sene yetiştirdiğimiz pardon. iki bin yirmi iki anaları. E, bunu da bakalım. Yiyecek durumu nasıl? İyi, fena değil gibi gözüküyor ama. Ama hakikaten de az balı var. Eline dikkat et de sokmasın. <laughs> İyi, yiyecek durumu iyi şu anda.
Soktu zaten.
Soktu mu?
<coughs> Evet. Neyse bir şey olmaz zaten.
Tamam, çıkart. Ya oradaki biraz kızgındır onlar.
Olsun.
Fazla rahatsız etme. Duman saçtık yani.
Aynen.
Elin soğuksa bir şey yapmaz. Tamam. Körük de arkadaş. Daha yeni yeni alevlenmeye başladı. Bizim yetiştirdiklerimizden mi? Yani arı bak canlı arkadaş. Hiç salkımda değiller. Neyse iki bin yirmi üç iki iğnesini yedin oğlum. <laughs>
<laughs> Evet.
Soktu yani, yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz olmaz, olmaz. Alışıksın. Bakın hiç yiyecek yok. Burada. Burada da yok. Arı gayet sağlıklı. Yani böyle gözlemlediğim kadarıyla varava da yok. Arı İç kısımlarda az. Oo. İyi, burada azıcık yiyeceği var. Güzel. Ama ne kadar da olsa <laughs> arılar salkıma geçemediği için biraz salkımda durdular. Bir on beş yirmi gün durdular yani. Bir aralar soğuk oldu. Şimdi bu arımız neydi? Lüküska. Bu da lüküska. Şimdi ben geldiğimde bu arıya baktım. Ne yazık ki bu arı öldü. Yani bu kadar şeyle girdi. Balı da çoktu. Dolduruydu. Bayağı bir destekledik. Yiyeceği kalmadığı için arımız öldü. Lüküska'ydı bu. Yani yiyeceğinden dolayı öldü. Yani bu arı öldü. Yapacak bir şey yok. Anarımız da burada.
Dokuzdan bir şey olur mu ne?
Ölmüş oğlum artık. Anarımız da burada. Ama canlanır mı canlanmaz mı hepsi ölmüş. Yani öleni de gösterin de ölmüşü de görsünler. Yapacak bir şey yok bu. Hani biz buna besleme yaptık ettik. Ne kadar da besleme yapsak da bunda iyice yavru atacak yeri yoktu. Kestim. Ama işte bu, bu sene Ocak ayı bizi bayağı kötüye götürdü. Bu arımız öldü. Ondan sonra bir tane de orada var. Küçük. Ölen. Bakın. Arı canlanmış abi. Bu da lüksika. Kendimiz yetiştirdik. Yiyecek durumu ne bakacağız. Şuradan bir açalım bakalım. Ne kadar yiyecek var. Makası getirmedik. Burada hiç yiyecek yok. bir, iki, üç, dört çıta bir arı. Hakikaten de yiyecek durumu o kadar az ki yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani bunları besleme hemen beslemeye alacağız.
Bu da böyle devam ediyor. Neyse arkadaşlar, biz bakıma devam edeceğiz. Ve bunların şerbetini vermeye devam edeceğiz. Yani şerbet vereceğiz azar azar. Koyu bir şerbet. ikiye bir oranında olarak vereceğiz. Bakımlarını yapacağız. Herkes arısına dikkat etsin. İyi baksın. Arılarınız ölmesin. Bizimki öldü. üç kovan, üç kovanımız da var ee, ölen. Herkes iyi günler. Herkes arısına iyi baksın.